Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe, Uyumsuz Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar harika bir videoyla daha sizlerleyim. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar kanalınızın e, hani şu banner resmi var ya arkadaşlar, böyle büyük bir resim oluyor. E, ona banner mı deniyor bilmiyorum ama banner resmi nasıl kolayca yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Tabii çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar, şöyle bir yöntemi de var onun. E, Panzoid diye bir site var. Oradan aşırı kolay yapılıyor. Herkes biliyordur ama ben size çok daha iyisini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce e, size bir tane program lazım. Programın adı da arkadaşlar e, PhotoScape. Şu program ihtiyacınız var arkadaşlar. E, PhotoScape işte. Ben linkini verdim açıklamada. E, ilk önce arkadaşlar banner için e, bir YouTube'a girmemiz lazım. Bir dakika arkadaşlar. İlk önce YouTube'a girmemiz lazım. Hadi abi yüklen. Abi internet çok yavaş ya. Şuna bak. Saçmalık. Hı, kanalıma geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, hani burada var ya e, kanal resmini düzenle deyince siz buradan e, hani şurayı seçeceksiniz ya. Ne diyor? iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. Hı. Bu kadar lazım size. Ee, şimdi bunu yazacağız. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. İlk önce Google'a gidelim. Belki Yandex olduğu için gıcık biraz. iki bin beş yüz altmış bin dört yüz kırk Channel Art yazıyoruz. Sonra görsellere giriyoruz. Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Burada da yazıyor. Burada da yazıyor işte. Ee, siz yapabilirsiniz. Mesela bunu seçelim. Ee, şurası var ya arkadaşlar. Şu gri yer. Yüklenmeden indirmeyin. O zaman güzel olmuyor arkadaşlar. Yani bulanık gözüküyor. Şimdi Photoscape'i açıyoruz. Programımızı açıyoruz. Asıl önemli olan. Aslında video çok kolay arkadaşlar. Bunu yapmak. Video çok kolay, ne alakalı. Tamam, girdik arkadaşlar. Şimdi açıyoruz buradan. Ee, birazcık resim eklememiz gerekiyor kendimize. Resim bulmamız gerekiyor. Mesela ben Minecraft kanalıyım diyorum, atıyorum. Ee, Steve.
Steve nokta P N G. Steve nokta, bakın nokta P N G yazıyorsunuz. Bunu, şunu yazmanız çok önemli. Çünkü arkadaşlar bakın şu arka planı görüyorsunuz değil mi, böyle kareli. O olmadan arkadaşlar e, yani böyle arka ekran gözükmüyor. Nasıl anlatayım ya? Ve şu yüklenmeden hani bir yükleme çubuğu çıkıyor. O yüklenmeden indirmeyin, yoksa olmuyor. Beyaz gözüküyor. Kötü oluyor yani. Size bir yöntem vereyim. TextCraft diye bir yer var arkadaşlar. TextCraft. Craft mı ya? Craft. Öyle bir yer var arkadaşlar. Oradan kendi isminizi yazabiliyorsunuz. Logo, Logo Maker daha kısası. Mesela ne yazalım? Anan Gaming. Create. Siz buradan belirleyebilirsiniz nasıl olacağını. Ben böyle direkt yapayım arkadaşlar. Download diyelim. İndirin işte. Sonra biraz daha resim ekleyin. Mesela Batman ekleyelim. Batman Arkham Knight olsun. Bence güzel olur. Batman nokta P N G. Bunu da indirelim. Mesela indirelim bunu da. Ve bir de Assassin's Creed indireceğim. Ya doğru mu yazıyorum bilmiyorum ama. Evet, doğru yazmışım. Mesela bunu yapalım bir de. Tamamdır, bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Şimdi buradan e, nesne kısmına geliyoruz ve fotoya tıklıyoruz. Sonra da arkadaşlar e, bir dakika, indirilenlerdeydi sanırım. Aa, Anan Gaming. Tamam, Anan Gaming yazıyor burada. Şunu şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ee, yine ekliyoruz fotolarımızı. Ne indirmiştik ya? Batman mesela. Mesela. Batman şuraya koyalım mesela. Sonra fotoyu ekleyelim. Masa üstüne gelelim. Ezio'yu ekleyelim. Şunu şuraya koyalım. Ve bir de Steve'i ekleyelim.
Nerede Steve? Aa, burada. Tamam. Siz şuradan şeffaflığı da ayarlayabiliyorsunuz. Siz iki tarafa da resim koyacaksınız diyelim. Mesela bunun diğer tarafına bakışını göstermek istiyorsanız ayna diyorsunuz. Ve diğer tarafa dönüyor. İşte böyle. Böyle çok güzel e, hazırlayabilip kaydet diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha çok bunun gibi e, eğitim videolarından haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ama lütfen işinize yaradıysa bu bilgi like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.